İmralı'daki bebek katili, Kuzey Irak'taki dağlarda yaşayan eşkıya temizlenmeden
Evet sevgili seyirciler, son günlerin en çok tartışılan ismi Hak ve Eşitlik Partisi Genel Başkanı Osman Pamukoğlu. Girişten siz de anladınız bu akşamki Basın Kulübü'nün konuğu. Basın Kulübü'nde kendisine soru soracak gazetecileri de hemen sizle tanıştırmak istiyorum. Can Ataklı, Vatan Gazetesi yazarı, hoş geldiniz. Ayşe Böhürler, Yeni Şafak Gazetesi yazarı, hoş geldiniz. Ve Altan Tan, gazeteci, araştırmacı, yazar, siz de hoş geldiniz. Ve Sayın Genel Başkan, siz de hoş geldiniz. Daha önce sizinle program yaptık ama ilk defa Genel Başkan olarak programa katılıyorsunuz. Daha önce katılımcı olarak tartışmacıydınız diğer konuklarla. Siyasi kimliğinizi orada ortaya koymamıştınız. Şimdi sadece siyasi kimliğinizi tartışacağız. Partinizin görüşlerini, Türkiye'nin gündemini biz soracağız. Siz de kendi görüşünüzden Türkiye nasıl şekilleniyor, nereye gidiyor bunu bize anlatacaksınız. İlk önce isterseniz stüdyodan başlamayalım, sokaktan başlayalım. Sokaktaki insanlara sorduk. Osman Pamukoğlu, Hak ve Eşitlik Partisi nedir? Düşüncelerinizle ilgili görüşleri nedir? Sokak röportajlarımız var. Onları bir dinleyelim. <clears throat> Sokaktaki insanlar neler düşünüyor bu konu hakkında? Ondan sonra stüdyodan kaldığımız yerden devam edelim.
Ee, şu, şu anda orduda Kürtler alınmıyor mu? Kürtler yok mu? Yani Kürtler Kıbrıs'ta, Çanakkale'de savaşmadı mı? Yani bu kadar e, ırkçı olmasının sebebi nedir? Ben anlayamadım. Onu sorabilirim.
Osman Pamukoğlu bir askeri kişilik olmasına rağmen, yani askeri uyguladığı askeri yöntemlerden sonra siyaset nereden aklına geldi de ki yani o, siyasete atıldı?
Osman Pamukoğlu'na şunu sorarım. Madem ki bu Güneydoğu'daki terör, şiddet bitirebiliyordu da görevde olduğu sürece neden bitiremedi?
Şimdi e, Osman Pamukoğlu özellikle doksan üç yılıyla doksan altı doksan yedi yılları arasında Güneydoğu'daki o operasyonların başındaydı ve çok başarılıydı. Askeri açıdan çok başarılıydı. Tabii e, askerlik de her meslekte olduğu gibi bir sonu var, bir zamanı var ve o zaman sonrası bitiyor. Ancak e, tabii terörle mücadele sürekli arz eden bir iş. Yani e, o araziyi bilmek, koşulları bilmek, teröristlerin tavırlarını, davranışlarını bilebilmek çok önemli bir şey. Osman Pamukoğlu Paşa bunları öğrendikten sonra, bunları bildikten sonra e, bir gün oradan ayrılıp yerine yeni birinin gelmiş olması oradaki terörle mücadeleyi aksatmaz mı? En azından Osman Paşa aktif görevde olmasa bile oradaki insanlara, oradaki kendinden sonra gelecek komutanlara bu konuda danışmanlık yapamaz mı? Yani siyaset yapmasından daha faydalı olmaz mı ülkeye acaba?
Evet, sokaktan aldığımız görüşler, daha birçok görüş var ama biz bazılarını kestik, size göstermek istedik. Genel olarak klasifikasyon yaptık, sınıflandırma yaptık. Asker olarak herkes sizi gerçekten çok başarılı buluyor. Terör örgütüne karşı verdiğiniz mücadele takdir ediliyor ama siyasete neden girdi sorusu en çok sorulan soru. Yaptığımız yüz röportajda doksanında var aynı soru.
Evet.
Siyasete neden girdiniz? İsterseniz buradan başlayalım.
Yani neden siyasi liderlik yapmaya kalkıştık?
Evet, yani asker olarak çok başarılıydı.
Peki. Tamam.
Genelkurmay'ın danışmanı olabilirdi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Milli Savunma Bakanlığı'nın, bunları çok söyleyen oldu. Neden siyaset?
Evet. O zaman şöyle. Dünyada liderlik yaparak kimliği öne çıkan bin kişiyi alın. İnsanlık tarihinde. Hayır. Küçültün rakamı, yüz kişi alın. Yüzde seksen beşi hem politikacı hem askerdir. Bu kadar basit. İnsanoğlunun tarihinde siyasi liderlik yapan insanların beş kıtada, tüm kavimlerde bin kişi alın, yüz kişi alın. Kitaplar ortada, ansiklopedi ortada. Yüzde seksen beşi Mustafa Kemal Atatürk de dahil, yüze indirdiğin zaman dahil, binde dahil, hem asker hem politikacıdır. Bana gelince hepsi, Eisenhower içinde.
Eisenhower örnek alıyor musunuz? Evet.
Hepsi. Buna meraklı olan, yani konuşmayı, konuşmayı bilgiye dayanarak, doğruya dayanarak yapmak isteyenler için ansiklopediler, kitaplar herhangi bir yayın evinde dahi bulabilirler. Bu bir. İki. iki bin yedi seçimlerinde iktidardaki parti hariç bütün partiler bana kendilerinden milletvekili adayı olarak partilerine girmelerini talep ettiler. Genel başkanları dahil, genel başkan yardımcıları dahil birkaç kere geldiler. Reddettim. Çünkü böyle bir merakım yok. Fakat ülke öyle bir hale geldi ki şu son bir, bir buçuk yılda ben istemeyerek, mecburen halkın talebiyle parti kurmak zorunda kaldım. Nasıl mı? Kendi internet sitenizde bir çağrı yapıyorsunuz halka. otuz altı gün sonra parti kuruldu ve parti on ayda beş kuruş genel merkezden ben vermeden elli yedi il, iki yüz yirmi dört ilçede örgütlendi ve genel seçime hazır hale geldi. Bir kuruş genel merkezden vermeden. Bu bir halk hareketidir. Bu yeni bir mücadelenin ruhunun parlamasıdır.
Şunu demek istiyorum. Halk istedi, artık mecburum.
Ben girdim. Yani halk Osman Pamukoğlu'nu sağdan aldı, siyasete mi sürdü?
Bu mücadele yapacağım. Bir şöyle, orada konuştuğunuz insanlar da kabaca belli. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları ama belli.
Yani nasıl belli? Bir dakika.
Şöyle belli. Osman Pamukoğlu deyince bu ülkenin yüzde kırk yedisi Osman Pamukoğlu'nun kim olduğunu bilir, tanır. Yalnız orada bir soru var. Bu ikide bir soruluyor. Acemi Nalbant sorusu. Osman Paşa Güneydoğu'daydı, niye terörü bitirmedi? Osman Pamukoğlu Dağ ve Komando Tugay Komutanı, sadece Hakkari Komutanı, sadece Hakkari'de çarpışmalara girdi, yirmi altı ay orada kaldı. Ben ne Asayiş Kolordu Komutanıyım, ne Jandarma Genel Komutanıyım, ne Kara Kuvvetleri Komutanıyım, ne Genelkurmay Başkanıyım, ne Başbakanım, ne de Cumhurbaşkanıyım. Ben bir Dağ Komando Tugay Komutanıyım. Benim bir sınırım var. on üç ilden sadece bir sınırım var. Ben kendi sınırlarım içerisinde mücadele yaptım.
Daha fazla gidemezdim zaten diyorsunuz.
Şöyle, bunu konuşulacak bir şey.
Yalnız burada
Yani bu çok net olan şey şu.
çok soru geldi. Şimdi dediniz ki oradaki vatandaşlar kabaca belli. Bu ne demek?
Kabaca belli dediğim şu. Mesela niye siyasete girdiler?
Ya onları beğenmediniz.
Hayır, beğenmeme meselesi değil. Konuşma üslubundan belli. Yani siyasi, hayır, kardeşim, siyasete, benim siyasete girmekliğimden rahatsız oldukları belli.
Açık konuşalım. Neydi yani onlar?
Bunun için horoz yazıp altına horoz resmi yapıp altına horoz yazılmaz. İfadeden siz de görüyorsunuz, ben de görüyorum.
Yani ifadelerinden rahatsız oldu. Yoksa herhangi bir etnik kökenlerinden dolayı değil bu ifadeniz.
Hayır, ifade şu. Et, bu ülkede etnik diye diye zaten hep uğraştıkları o. Bir, Aleviler, iki, Kürtler. Etnik, dini ayrım, etnik ayrım. Bu zaten milletin burasına getirdi. İşte şimdi en son yayınladıkları gene Avrupa İlerleme Raporu, Avrupa Birliği. yüz doksan yedi yerde Kürt etnik ve efendim Alevi bilmem ayrımı yapılıyor.
Arada bir
Bu ülkede bu konuşula konuşula, konuşula konuşula bu hale getirildi. Bu hale geldi. Herkes farkında olmadan bunu konuşuyor. Ve farkında olmadan herkes bir parça bölücülüğe katkı sağlıyor.
Evet.